En dengesiz film hangi film biliyor musun?
En dengesiz film. Yorum yok.
En dengesiz film Vertigo. <laughs> Ha?
Espri anlamadım.
Vertigo dengesizlik ya. O Vertigo da film zaten.
Espri mantıklı.
Ben de Uğur benim adım. Senin adın ne?
Baran, memnun oldum.
Amca gördün mü? Gördün mü? Allah Allah.
Metalurji malzeme mühendisiyim ben de.
Burada okuyorsun.
Evet, okuyorum.
Hazırlık. Hazır.
Hazırlığı geçtim. Bir yere oturalım, gölge bir yere en azından olur mu?
Gel şurada duralım ya.
Ve sen de. Nerelisin?
Ben Hataylıyım.
Hatay.
Dur seni tahmin edeyim. Bulgaristan falan mı?
Biraz daha yukarıya.
Selanik. Rusya mı ya? Nasıl ya? Rus göçmeni misin? Ay pardon, müsait misin acaba? Biz şimdi Kadıköy TV'yiz de bizim muhabir arkadaş gelmedi. Canlı yayına girmem lazım şu an. Bir haberim var. Sunabilir misin benim için? 15 saniye sürmez yani. Alın isterseniz tamam.
Söyleyeyim, tamam. Ne diyeceğim?
Kadıköy'de çok fazla dışarıdan insan geliyor, göç var. Yerliler artık kalmamış durumda. Bir, girdik abi canlı yayına.
Merhaba Kadıköylüler. Şu anda Kadıköy'ü inceliyoruz. Kalabalığı görüyoruz. Gözlemlediğimiz kadarıyla Kadıköy'de Kadıköylü kalmamış. Kimi çevirip sorsak farklı bir semtten geldiğini söylüyor. Nerede bu Kadıköylüler? Neden artık insanları göremiyoruz? Kadıköy'ün yerli bir Kadıköylüye hasret kaldık Kadıköy'de.
Soru soralım mesela. Soru neresi?
Merhabalar. Pardon. Hangi semtten geldiniz buraya?
Kadıköy'den geldim.
Kadıköylüsünüz.
Evet, Kadıköylüyüm. Doğma büyüme hep Kadıköy'deyim. Buralardan hiç çıkmam.
Eyvallah abi.
Teşekkür ederiz. Teşekkürler.
Diyorum.
Fazla insan Kadıköylü.
Kimi çevirip sorsak farklı semtten geldiğini söylüyorlar. Merhabalar. Hangi semtte oturuyorsunuz?
Merhaba. Bahariye'de oturuyorum.
Bahariye'de.
Evet.
Teşekkürler.
Ben doğma büyüme Kadıköylüyüm.
Kadıköy'de.
Evet.
Teşekkürler.
Eyvallah.
Teşekkürler.
Evet. Burada büyüdüm yani.
Teşekkür ederiz.
29 senedir buradayım.
Tamam. Teşekkürler.
Siz?
Biz de Kadıköylü olmayan arıyoruz da. <laughs>
Ha. <laughs> Bulamazsınız efendim. Efendim buralar hep Kadıköylüdür.
Tamam.
Bulamazsınız. Hayır.
Teşekkürler.
Tesadüfe bak ya. Abi.
Abi yayını kapat.
Ya bir dakika. Dur. Arka taraflar belki Üsküdar hani falan. Çok insan var değil.
Abi ben kendime soruyorum.
Tamam sen ne?
Ben de Kadıköylü.
Sorduk, o da Kadıköy'lü çıktı.
Ben Kadıköylüyüm.
Sorduk ona tabii, o da
Aynen siz.
Biz
Kadıköy'lü çıktı.
Siz Kadıköylü değil misiniz?
Kadıköylüyüz efendim.
Ben değilim işte ama ben...
Ben Ümraniye'de. Haberimiz burada sona erdi. Kadıköy'ün yerlilerini özledik.
İşletme bölümünde ya sanki. İşletme kulübünde miydin sen ya? Değil mi? Oradaydın değil mi? İşte Baran'ı gördün mü? Metalurji malzeme okuyor. Sen ne okuyordun? Burada böyle hep kitap okur musun güneşe karşı?
Yeni geldim, başka yere geçmeye üşendim.
Baran da şiir çok sever ha.
Gerçekten.
Yani şaka yapıyorsun. Biz onunla kankayız ya. Gel ya. Ben de tam ama Rus edebiyatı seven tip var. Tam böyle Tolstoy.
Dostoyevski yer altından notları okudum.
Ha. Baran da şey Rus göçmeni.
Öyle mi?
Rus der misin Rus? Dur, telefon çaldı. Tutar mısın? Geliyorum hemen ben ya.
Nereden geliyorsun?
Bahçeli. İstanbul'da yaşıyorum.
Oturabilir miyim ben de?
Tabii tabii.
Tamam peki.
Hocam pardon. Biraz daha sessiz olabilir misiniz? Nasıl? Biraz daha sessiz olabilir misiniz? Kusura bakma. Eyvallah.
Tamam, 4'te gelecek. 5 dakika var abi.
Daha 10 dakika yok mu?
Merhaba.
Merhaba abi.
WhyShy değil mi abi? Fotoğraf.
Ha. Doğrudur.
Ben çekinmek istedim. Çekinebilir miyim?
Fotoğraf mı? Niye çekineceğiz ama fotoğrafı?
Seviyorum sizi, takip ediyorum. Abi hayran.
Fotoğraf çekinin mi?
Yok tamam, yok.
Tamam, hadi kolay gelsin.
Yok, niye çekineceğiz yani, tamam.
Abi ben sizi seviyorum, kanalınızı takip ediyorum.
Fotoğrafı ne yapacaksın abi çekinip? Yani...
Bir yerde mi yayınlayacağım?
Sadece fotoğraf çekeceğiz. O kadar yani.
Yok abi, fotoğrafa ne gerek var? Ne abi? Söyle söyle gençler. Gel.
Ay ben sanıyorum.
Ne dedin?
Arasının avradını.
Kolay gelsin amca.
Olur.
Recep ben. YouTube. Şaka.
Anlamadım.
İzledin mi beni? Yayınlanıyor ya. Kolay gelsin.
Geldi.
Hoş geldin.
Ben diyorum ki sesi diyorum çok güzel ya.
Teşekkür ederim.
Kulağın iyi o zaman senin. Caz dinlediğine göre.
Ha, teşekkür ederim.
Caz mı dinliyorsun?
Telefon.
Evet, böyle şeyler.
Ver sen numaranı. Sen aldın mı onun numaranı?
Tamam olur.
Söyleyeyim, fark etmez.
Yaz sen.
094.
Telefon çalıyor.
Selamünaleyküm amcaların amcası. Bir adres soracağım ama nereye gideceğimi bilmiyorum. Onun için adresi sana soruyorum. Beşiktaş'a nasıl giderim?
Zakazuko Muko.
Zakazuko Muko. Beşiktaş'a gideceğim. Oradan tekrar Üsküdar'a.
Sancho Pancho.
Sancho Pancho. Üsküdar'dan tekrar Beşiktaş'a geleceğim.
Tanıyorum zaten.
Evet.
Pardon, burayı biliyor musunuz?
Evet.
Buraya falan hakim misiniz? Ben sevgilimin yanına geldim de onu bulamıyorum ya.
Tamam, kim?
Beni şimdi çağırdı.
Nereye?
Buraya direkt sarı alan dedi.
O zaman burası.
Değil mi? Şey ya böyle kaybettim onu. Sen onu gördün mü?
Kim oldu?
Dur göstereyim sana ya. Böyle dövmesi vardı onda bir saniye. Sen burada mı okuyorsun?
Evet.
O da burada okuyor. 2 yıldır çıkıyoruz da bak şu. Gördün mü bunu? Gördün mü? Gördün mü bana hiç?
Görmedim.
Bakamadın. Güneşten dolayı bakamadın. Şimdi bak.
Hayır hayır, tanımıyorum ben.
Tanıdın mı? Bu işte benim sevgilim. Gördün mü bunu?
Görmedim.
Nasıl görmedin ya?
Kendisi çok uğramıyor buralara.
Aa, orası ne? Bir litre kahve içelim. Hadi gel.
Amca gördün mü? Kamerayı gördün mü? Kamera şakası yaptık sana. Hani böyle baktık bir şey var mı?
Ben zannettim uçak var onun için.
Yok bir şey. Ha ha.
Ben dedim herhalde uçak var onun için.
<laughs> Ha. Gel abi kusura bakma.
Ya abi yapma.
Ay tanıyorum ben sizi, oğlum da sizi çok seviyor.
Teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz.
Dolayısıyla hepsini izledim, bütün şeyleri.
Teşekkür ederiz.
Başarılar.
Bir utandım biliyor musun?
Abi kızma.
Değil mi? Aynen el salla. Kamera şaka. Olay şey. Aslında biz kamera şakası çekiyorduk da aslında. Çok teşekkür ederiz abi. Çok sağ ol.